Selam. Tamam bakalım. Diğer elini kapatıyorum. Kamera çok küçük ya. Agam, bu arada çeviri yaptım. Agam Kiki açtık şu an. Ben orada yalan attım size. Kik kapalı diye. Ondan bir saat Kik açtım ve yayın yapacağız. Burada bir 4 dakika yayın yaparız galiba. Yapacağız. Yapacağız. Diyelim biz. Mr. Beast'te izleyeceğiz. İzleyeceğiz. Evet izleyeceğim. Şey yaptım. Attım işte. Bu arada animasyon yok artık. Artık animasyon diye bir şey yok. Ben Twitch'te kullanmıyordum ben. Kick kullanıyordum. Kick'i yeni açtım zaten. Kick'i böyle falan filan açtık yani. Açtım Kick'i. Kick'i açtık. Ben konuşmasam daha iyi ya. Bu arada Kick'ten kanalıma beğenebilirsiniz. Çünkü yeni açtım. Yani ne bekliyorsunuz? YouTube abonesi ve burada çok az. YouTube abonem 37 galiba. Ya 40-50 falan olmasını bekliyorum. 50 oldu mu hedefimize ulaşacağız ve 100 yapmaya çalışacağız. Yani bir de yayınlar olacak. Sık sık yayınlar yapacağız. Yani cuma ve cumartesi günü yapacağız. Bir de pazar günü agam. O yüzden. Animasyonlar da ne zaman gelir o zaman? Animasyonlar şeyde gelir. Sonra gelir yani. Bir ay sonra gelecek. Kesinlikle gelecek. Yani geleceğini düşünüyorum. Source kafalarını yapıyorum. Kesin. Agam. Bu arada. Kaç dakika olmuş da? Daha az. Mr. Pieces ceza. Ama kamerayı kapatmak zorundayım çünkü hem şey yapıyoruz hem Mr. Peace izliyoruz hem de şey yapıyoruz. O ne biçim bir şey oğlum? He. O zaman ben geçem. Mr. Peace'e geçek. Geçek mi? Tamam. Bak bu şeyi paylaşacağım. YouTube'a paylaşacağım çünkü izleyemeyecekler var daha. Tamam mı? Hadi geçelim mi? Geçelim dur.
İnternette ne oluyor lan? Agam internet düşmeye başladı. 101 insan deneyi.
Bu videoyu hatırlıyor musun? Videoda 100 farklı insana 6 farklı durum gösterip sosyolojik tespitler yapıyorduk.
Sen anasını ananı amına.
Ve video fena değildi. Eğlenceli tepkiler veren insanlar vardı. Ama birkaç ay önce şöyle bir yorum gördüm.
Oğlum ne mal adamsın. Omegle'de sadece şakşakçı dayılar ve toksik veletler var. Ne istatistiğini yapıyorsun?
Bunu değiştirmem lazım. Gerçeklikle. 101 insan deneyi. Evet, 3 yılda anca bir kişi ekledik. Tamam, yine sizin için 5 farklı deney tasarladım ve bunları 101 farklı insana uygulayıp bu sefer gerçek istatistikleri çıkartacağız. O zaman konsepti anlamanız için basit bir şeyle başlayalım. Bu deney için tipik bir insan kullanacağız. Ortalama Türk vatandaşı. Kimsenin olmadığı bir sokakta cüzdanını düşürür ve şarkı dinlediği için hiçbir şey duyamaz. Bakalım geri verecekler mi? Tamam, 5 farklı semtte 101 cüzdan düşürdük ve tahmin ettiğim gibi birçok kişi geri verdi.
Teşekkür ederim. Para çok
Bir dakika. Abim diyorlar donma oluyor. Dur bak.
Aa, çok teşekkür ederim.
Emin ol söylediler.
Abi çok kusura bakma abla. Teşekkür ederim.
Bu da çok iyi insanlar he. Oo. Bana olsa vermezler bu arada gerçekten. Oğlum insan bir bakar lan.
Evet, bazıları pek uğraşmadım.
Bazıları da çalıyor deniliyor. Evet çalıyorlar. Hadi alma alma.
Ve garip anlar yaşadık.
Benim abi.
Senin olduğun ne malum?
Şimdi düşürdüm.
Bir numara var. Bunu bir arayalım. Senin numaran çalarsa ne abi?
Benim numaram çalacak. Kimin numarası çalacak?
Bakacağız koçum. Tamam sen.
Bu haklısın abi.
Peki sence bu söylemiş midir? Cevap için 3 saniyen var.
Söylemiştim.
Evet, önyargıya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Çünkü çalanların hepsi beyazdı. Yani vermenin yanında bayağı çalan da oldu. Ve merak etmeyin, cüzdandaki her şey sahte. Ama yine de birçoğunu geri almaya çalıştık.
Adam aldı, adam aldı. Adam aldı. Harbi misin? Çektin mi? <laughs> Ananı avradını. Abi bakar mısın? Cüzdanı düşürdüm de gördün mü? Arkamdaydın da. Sen mi aldın abi?
Ama vermediler. Ve bıçaklanmamak için zorlamadık. Tamam, sonuç olarak 101'in 81'i geri verdim. 12'si bıraktım. 8'de çalma var. Ve geri verenlerden sadece 23'ü çabalarken yaşın geri vermede devam edelim.
İkinci deney. İkinci deney.
Çöp düşürmedi. Ama bu sefer iki şey.
Oo, bu sefer döverler aga, döverler döverler.
Tamam, bu deney.
Sosyal deney meley değiller adamı.
Lazım. Masum ve Sence hangisi belalı?
Çok değişik duruyor.
Evet, doğru bildim. Böylece tehlikeye göre tepki değişimine de bakacağız. Atacağımız çöp ise 4 kademeden oluşuyor ve giderek abartacağız.
Bundan bir şey olmaz ya. Küçük olmuyor. Bir şey olmaz aga.
Evet, iki taraf içinde neredeyse hiç tepki alamadık. Maksimum yaptıkları sadece yapmak oldu. Çünkü ya görmediler ya da umursamadılar. Ama bu kapak da 30-50 yıl doğada kalacak. Grafikler böyle. Hadi çöpü büyütelim.
İki tane çöp atacak. Cristiano Ronaldo lan bu.
Evet, duyamıyoruz ama sanırım adam içinden sövdü. Hatta bayağı bir insan sövdü. Çünkü bunu kapak gibi görmezden gelemezler derdim ama yine bayağı bir kişi tepkisiz kaldı. Bu teyze hariç. Evet, bu teyze hariç. Geyik fiziksel tepkimizi de aldık.
Chat'i okumaya çalışıyorum ya.
Lütfen çöpü atar mısın?
Çöpe atma, tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ama Keko'ya kimse laf etmedi. Ciddiyim, ya arkasından çöpe attılar ya da bakış atıp söylendiler. Yani grafikte küçük tepki bayağı öne geçerken diğerlerinde pek bir oynama yok. Hadi biraz daha abartalım.
No, no.
Merak etme, simit tamamen bayat Atılacak.
Bayat değil mi bu? Tamam, bayatmış, tamam.
Yalan.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Tamam, sanırım işler ciddileşiyor.
Simidi yere at.
Böyle bir şey mi var? Nimet yaratılmaz ya.
Tamam hocam, pardon.
Ama bilerek mi attınız?
Evet.
Neden?
Öyle elimdeydi, çöp olarak attım.
Çöp oldu ya.
Çöpü mü? Ha.
Yerden alma ve söylenme 3 kana çıkarken tepkisizlere kazanıyor. Yani çok fazla kulağımız çınladı. Yana koyuldu. Hatta birisi simidi öptü. Ve masuma laf edelim iki katına çıktı.
Nereden atıyorsun ki?
Abi daha kolay ya.
Öyle olur mu ya?
Sen Ha, doğru.
Nimet.
Ama halen Keko'ya kimse laf etmedi. Bunu değiştirme vakti. Evet, bunu cidden yaptık.
Peki hiçbir şey demiyorlar, söylüyorlar.
Çöp değil ki orası.
Bulamadım da yer o yüzden.
Evinize götüreceksiniz. Ben öyle yapıyorum.
Tamam.
Tamam.
Tepkiler çığ gibi büyüyor. Her seferinde ya söylendiler ya da küçümseyici bakıp laf ettiler.
Çöpe atabilir misiniz?
Attım zaten.
Aga ben bunu yaparken üşenirdim ya. Yo, üşenmem de utanırdım aga. Ha, nasıl utanmıyorsun ya?
Atmam ya. Tamam.
Abartma.
Ve tepkisizlik cidden kalmadı. Bu kadın hariç. Bu kadın bayağı havalıydı. Ve yemeğe kıyasla yerden alınma bire düştü.
O bize lazım.
Ve biliyorum biliyorum, merak ettiğin tek bir şey var. Keko'ya yine kimse laf etmedi. Bir kişi hariç.
Dostum buraya niye attın bunu ya?
Efendim?
Niye bunu buraya attın?
Çöp bulamadım ya.
Bu ne? Alır mısın onu oradan? Lütfen alır mısın? Bak insanlar geçiyor, çok ayıp.
Tamam da ben zaten atacağım bunu.
Ama yere attın dostum.
Gelip atacağım yani.
Nasıl gelip atacaksın?
Tam atacağım.
Tamam at şimdi rica ediyorum.
Hayır siz niye sinirleniyorsunuz? Ben onu...
Sonunda başardık. Teşekkürler Sigma. Tamam sanırım büyük bir grafik çıkarttık.
Teşekkürler Sigma.
Toplam atılan çöpün %7'si temizlendi. Büyüklük arttıkça tepkisizlik dipleri görürken bakış ve söylenmeler grafiği taşırdı.
Sigma Sigma.
Yani iki taraf içinde bütün grafikler neredeyse aynı. Laf atma dışında. Masum
Oğlum bak git.
Keko 24'e katladık. Çünkü Keko 1.
Bu ne?
Sanırım ülkece kekolardan korkuyoruz.
Ne? Tamam at şuraya gitsin ya.
İşte tüm sayılar. Peki yerde çöp yerine para olursa? Bu yüzdeliğe ne olur?
Wow. Mükemmel olur. Deney 3.
Tamam bu sefer 6 farklı paramız var. Ve çöp gibi giderek abartacağız. Ve bakalım çöpün alım oranı ne kadar değişime uğrayacak. Yerden alım oranına göre de herhalde toplumun ekonomik durum tespitini yapabiliyor.
Galiba bilmem ne olur. Fehmi'ye benziyor bu. Bu biraz Fehmi'ye benziyor.
Biri dışında.
Ananı ne oluyor? Şey, ben bir kahve yapıp geliyorum. Çünkü ya iyi öyle. Tamam mı? Yapıp geliyorum. Bir dakikada. Tamam hatta size ben bir animasyon açıp geleyim, tamam mı? Tamam geliyorum. Geliyorum. Tamam agam ben geliyorum.
Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıl bıl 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 müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıtırı, parmağı da kapıda. Tutum yolu bir düşün, kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çık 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 çık. Hoca oldu pilizon. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Bas gaza DS bas gaza.
Ya ben sizin yaptığınız işin içine tüküreyim be. Bunun tadına bak.
Ne gelmişim ya. Tam en heyecanlı yerinde gelmişim. <laughs> Şansıma bak ya. Hadi hadi. Bitti hadi. Bu arada şey yapacağız. Burada bitireceğiz yayını. Niye? Canım istiyorum. Şaka şaka bitireceğiz. Ondan sonra yarın da yayın yapacağız. Bugün yayınımızı yaptık. Sabaha karşı keke geçtik yani. Şu an zaten sabah. Akşam oldu. Saat kaç aga? Bir dakika. Saat 15.11 şu an yani bilmiyorum aga. Bilmiyorum. Ben saat miyim? Bu arada burada kapatacağım. Ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Hadi birkaç dakika daha dururum. Oha. Ne diyorum chat? Küfür edenleri banlıyorum. Banladım. O zaman görüşürüz. Burada yayın bitiyor. Bir dakika dur, kapadım.